Kızılcık Şerbeti yeni bölümde Fatih ve Doğa Atina'ya giderek ailelerinden gizli evleniyorlar. Fatih ve Doğa evlendiklerini akşama Ünal ailesine açıklıyorlar. Pembe Hanım gizli olarak yapılan bu evlilikten hiç hoşlanmıyor. Ailede herkesin başına buyruk hareket etmesinden şikayet ediyor. Fatih ve Doğa ise hem evlendikleri hem de yeni evlerine taşınacakları için çok mutlular. Firaz, Nursema'ya olan aşkı yüzünden acı çekmeye devam ediyor. Mary ile dertleşen Nursema, İlhami'nin kendisiyle evlenmek istemesini bir tiyatro olarak görüyor. Nursema bu oyunun bir an önce bitmesini istediğini söylüyor. Mary ise Nursema'ya söylediklerine dikkat et, öyle bir şey olur ki her şey daha beter olur diyor. Asude Hanım otelde Abdullah Bey ile Işıl arasında bir yakınlaşma olduğunu anlıyor. Ömer, Sönmez Hanım'ın unutkanlık hastalığı için bir çözüm arayışına giriyor. Sönmez Hanım Cemre'yi yıkarken banyoda suyun içinde unutuyor. Son anda yetişen Kıvılcım Cemre'yi banyoda ağlarken buluyor. Cemre'ye zarar verdiğini düşünen Sönmez Hanım çok üzülüyor ve evden kaçıyor. Annesinin evden gittiğini anlayan Kıvılcım sabaha kadar sokaklarda onu arıyor. Yeni bir fragmanda görüşmek üzere, hoşça kalın, iyi seyirler. Kanalıma abone olabilir ve dilerseniz beğeni tuşuna basarak beğenebilirsiniz.